Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, böylesine güzel bir festivalin sunucusu ben Utku Cihan. E, çok güzel bir aktivite, çok güzel bir bahar şenliği. Biz de buradayız.
Genel olarak Bahar Festivali ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki e, üniversitemiz gerçekten böyle gençlere yönelik birçok aktivite zaten yıl içerisinde yapıyor. E, açılış festivalinden sonra da Sayın Rektörümüzün bugün açılış konuşmasında da söylediği gibi bir de Bahar Festivali öğrencilerin talep ettiği. E, böyle güzel ve hareketli bir festivale üniversitemizin de ihtiyacı vardı, gençlerin de ihtiyacı vardı. Çok güzel geçiyor, çok hareketli geçiyor. E, baktığımızda alanda öğrenciler standlarında memnun. E, herkesin yüzü gülüyor. Güzel bir festival geçiyor diyebilirim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.